Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftadayız ve sizlerle birlikteyim. İyisinizdir inşallah hepiniz. Akrep burçları için kapattım. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl bir hafta olacak sizler için. İnşallah güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili akrepler. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, gönlünüze sağlık. Teşekkürler tekrar. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp hype'larsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden sevgili akrepler. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. İnşallah güzel bir hafta olur. Beyaz bir kağıt çıkmış. Yani bu bir evrak. Bunu böyle bir güzel bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz bir şey varsa ya da işte bir sözleşme imzalayabilirsiniz. Bir şeyi imzalayabilirsiniz. Bu bir şey almak, satmak, işte burada ya da ne bileyim ya bir evrak işi açıkçası. Yani imzalıyorsunuz, alıyorsunuz, imzalıyorsunuz, satıyorsunuz ya da imzalıyorsunuz, yeni bir işe başlıyorsunuz. Bu her şey olabilir. Bir imza olayınız var, bir evrak işiniz var. Araba var. Araba almak da olabilir bu inşallah. İsteyenler için, alabilenler için. Burada yani ya da böyle bir hayaliniz varsa gerçekleştirme ihtimaliniz fazla gibi. İnşallah herkesin ne isteği varsa o gerçekleşsin. Evet, içsel olarak sıkıntılı gördüm sizi sevgili akrepler. Birine karşı birine uzun zamandan beri görmediğiniz biriyle görüşebilirsiniz. Birine karşı bir özleminiz olabilir ya da biriyle bir tesadüf karşılaşmanız da olabilir. Çok eski tanıdığınız biri de olabilir. Burada böyle bir durum var ama burası sanki biraz şey gibi ya, böyle yakın çevrenizle ilgili gibi. Yani iki tarafta, siz de karşı tarafta evet pişmanlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Biraz sanki böyle bir hani eskileri konuşmak, eskileri yad etmek gibi bir durumdaymışsınız gibi ikiniz de ama aranızdaki şey sıcak bir gelişme. Belki sevdiğiniz, görmediğiniz birisi bu. Kim laf sokuyor? Böyle birisi var. Böyle dikenli kaktüs gibi birisi. Yani Laf sokuyor derken bunun geneli karakteri bu. Kaktüs gibi her dakika batırmaya müsait birisi ya da hiç iyi bir tarafı yok sanki bu kişinin. Böyle hep negatif, hep negatif, hep böyle insanı aşağı çeken birisi var. Böyle dallanıp budaklanmış ve arsızlaşmış aslında bu kişi. Yani uyarılsa da durdurak bilmiyor yani. Narsist midir nedir bilmiyorum. Bu kişi böyle birçok insana zarar vermiş ve bu kişi sanki böyle bazı olumsuzluklara maruz kalacak. Hak ettiğini bulacak herhalde. Öyle de olsun. Sanki böyle bir de hani yaptıktan sonra çok da rahatsız olmayan bir karakter. Yani sizi de etkiliyor bu kişi, yakın çevreniz mi? Yani çalıştığınız iş yerinizde mi? Aile çevrenizde mi? Böyle birisi var. Bu kişinin burnu sürtülecek. Evet, bu kişinin hayatında bir takım şeyler. Yani o dikenler kendine batmaya <laughs> başlayacak belki de. Çünkü burada ama böyle bu en yakınlarına da zarar vermiş ve de veren birisi berbat yani. Birilerini de etkiliyor. Mesela bu bir kadın ya da adam diyelim, çocuklarını da etkiliyor. Çocuklarını da dolduruyor, onu da dolduruyor. Yani böyle yanındaki kişileri illaki evli olacak diye bir şey söylemiyorum. Bu etraf böyle sağ tarafında sol tarafında sanki iki kişi var gibi. O yüzden hani çocuk olarak falan düşündüm ama fark etmez. Bu işte çalıştığınız iş yerinde olur, iki kişiyi daha etkiliyordur. Yani bu birilerini de etkiliyor ya da bu sizin haricinize bu kişilere de zarar veriyor. Yani diyorum ya, bir kaktüs gibi. Sevilen birisi de değil. O da bunun da farkında ama tedavilik birisi bence. Çünkü çok da kişiyi yanaşmıyor aslında. Sevmiyor onu ya da yanaştırmıyor olabilir. Bekleyin, eğer canınızı yakan böyle biri varsa haberler duyabilirsiniz. 3, 3, 5 çıkmış. 3, 5 gibi. <laughs> Evet, 35 rakamı çıkmış. Bilmiyorum. Belki hani tanıdığınız biri ise, telefonu da varsa bu rakam olabilir bunda. Ya da 35 gün sonra mı acaba? Zararlıysa 35 saniye sonra olsun bence. <laughs> Gerçekten böyle zararlı birisi. Hoş değil.
Hastalıklı bir yapısı var gibi. Bir şeyi tam 12'den vuracaksınız biliyor musunuz? Tam 12'den vurmak. Sanki böyle ya da lafı gediğine koymak mı, 12'den vurmak mı? Ama şey var burada. Sanki sizin avantajınız olan bir şey. Onun için 12. Yani bir şansı yakalamak, bir şansı değerlendirmek, hiçbir şey yokken bir anda bir şansın ortaya çıkması ve sizin bunu değerlendirmeniz gibi. Şey değil bu, çok planlanmış bir şey de olmayabilir, anlık bir şey olabilir. Sizin onun da işte ani bir gelişme olur, oradan böyle bir farklı bir gelişme. Hayatınızda size güzel şeyler katacak bir ani olaylar var ve bu sizi gerçekten çok mutlu edecek ve gerçekten şanslar elde ediyorsunuz. Bakın o şansı elde ediyorsunuz. Sonra tekrar bir şans, şans kapıları açık yani. Yeter ki değerlendirin. Sıkıntılarınız gidiyor. Evet, sıkıntılısınız. Arkanız sıkıntı ve içsel olarak da karamsar mısınız, sıkıntılı mısınız? Biraz vesvese ve karamsarlık da var aslında. Yani evet, bazı sorunlar var ama biraz da böyle bir takılıyor olabilirsiniz, vesveseli olabilirsiniz. Ama çoğu şey kafanda büyüttüğünüz gibi değil. Büyütüyor olabilirsiniz. Evet var. Bir kere o yani takılmayın ama hani bir şeyler varsa tabii ki havale edin. O zaten en iyi şekilde gerçekleşecektir. O yönden akrepler iyidir yani, haklılarsa boş çıkmayacaktır. Ama bu dönem sanki öyle değilsiniz. Daha çok böyle düşünüyorsunuz. Kendi kendinizi yiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi vesvese de yapıyor olabilirsiniz. Ya da böyle büyütüyor da olabilirsiniz aslında. Birazcık sanki böyle öyle değil misiniz de öyle olmuşsunuz gibi, bunu bırakmanız gerekiyor. H harfi, H'ler, U'lar, Ü ya da böyle birinden haber var. Parasal anlamda zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Paraya odaklanmış olabilirsiniz. Para, çalışmak, paramı nasıl artırabilirim? Sanki bu kafadasınız. Yani böyle bir daha çok maddi konulara yönlenmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi hayatınızı etkiliyor. Bir şeylere çok fazla takılıp kalmayın.
Birinden öyle güzel destek alacaksınız ki, yani cinsiyet söyleyemiyorum, öyle bir şey göremedim ama birisinden çok büyük destek alacaksınız. Yani belki de hani bu demin dediğim var ya, böyle ani bir şey, şans yakalamak, belki biriyle tanışabilirsiniz, birinin vasıtasıyla ya da bir yerde, ama burada bir şans var yakalayacağınız. Erkek olma ihtimali fazla. Yani destek verecek kişinin erkek olma ihtimali fazla. Alacağınız küçük bir miktar para var. Bir de sanki böyle yönünü şaşırmış olan birisi var. Yani bu kişi sudan çıkmış balığa dönmüş. Yani böyle bocalıyor, böyle olduğu yerde dönüyor sanki. Yalpalıyor yani, böyle bir iyi bir kötü giden birisi var. Ama bu dışarıda, hanenin dışında olan birisi. Birinin hayatıyla ilgili zorluk olabilir. Bu sizin tanıdığınız biri olabilir. Ailenize yakın, aile bireylerinden biri olabilir. Ya da işte tanıdığınız birisi olabilir. Bu kişinin yani bir konuda bocalıyor aslında. Ben işimi kötü, özel hayatımı kötü, bir iyi bir kötü gibi daha doğrusu böyle bir durum var. Yeni bir kapı açılacak. Destek var hayatınızda. Yani böyle ilahi destek tabii ki o böyle karşınıza yeni insanları çıkaracak, yeni fırsatlar çıkaracak. Yani şaşıracaksınız siz de. Büyük değişimler var. Böyle sosyal olarak kendinizi kapatmayın. Yani davet alıyorsunuz, gidin. İşte bir şey varsa çıkın, konuşun, görüşün. Yani bu şey özel hayatla ilgili değil zaten. Bu daha çok size böyle yeni şanslar. Yani sanki böyle hayatınızla ilgili, hayatınızın kalitesi, gidişi, para, iş konularıyla ilgili şanslar elde edeceksiniz aslında. Yani çalışmasanız bile, yani bir ev alıp yeni bir alabiliyorsanız mesela, öyle arkadaşlar varsa aranızda, hani evini değiştirir, o taşındığı yerde yeni bir çevre, birileriyle tanışma, bir iş yapma, başka bir şey, her şey olabilir. Aslında hayat mucizelerle dolu gerçekten, bilemeyiz yani Nasıl güzellikler saklı hayatımızda, negatif olaylar da var tabii de. Hani böyle karamsar olanlar için diyorum. Yani hiç olmayın bence. Çünkü herkes için söylüyoruz tabii bunu ama akrepler için de zaten siz doğru bir şekilde ilerliyorsanız şans sizden yana sevgili akrepler. Bence güzel zamanlar sizi bekliyor. Çünkü bir takım zorlukları yaşadınız. Yani bedeller ödediniz, haksızlığa uğradınız. Sanki böyle artık hediyeyi alma zamanı değil mi sizler için? Ya da mükafatını alma zamanı. Hani evet sabrettim ve bu sınavı geçtim. Şimdi ödül alma zamanı diyebilirsiniz sevgili akrepler. Aslında şey dememek lazımmış biliyor musunuz? Sabır istememek lazımmış. Sabır isterseniz sabredilecek şeyler verilirmiş. Yani zorlananlar için diyelim. Ha, zorlanıyoruz ya hepimizin hayatında zorlanıyoruz. İşte bu zorlanmayı böyle kolaylıkla ya da böyle daha hafifleterek yaşayan başka, bir de zorlanıyordur, etrafına saldırıyordur ya da başka şey yapıyordur, başkalarından çıkarıyordur. Böyle de karşılanabilir. Bu biraz böyle olumlu olan arkadaşlar için geçerli. Evet, inşallah çok güzel bir hafta olsun ve sonrası sizler için sevgili akrepler. Dediğim gibi beğenirseniz beğen butonuna basıp hype'larsanız sevinirim. Emeklerimizin karşılığını görmek isteriz tabii ki. Gönlünüze sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum kanalımda olduğunuz için. Hoşça kalın.